Aksu Silyon'da çok güzel bir patlıcan bahçesindeyiz. Zeyneplerin köyü burası. Alabildiğince patlıcan bahçesi. Çok güzel. Yan taraf zeytini. Zeynep'in zeytin bahçesi burası da. Karşı dağlar Silyon Dağları. Silyon Kale var orada, Silyon Kalesi. Biraz sonra çıkacağız biz oraya. Kabak ekmişler buraya, çok güzel. Alabildiğince patlıcan. Patlıcan da olsa böyle yeşilliğin içerisinde. Çok güzel. Toros Dağları bütün görkemiyle.